Bak, hiç kimse şahitlik etmese bile herhalde siz şahitlik edersiniz. Çok uzun zamandır AK Parti'de birilerinin milletin adamı yerine kendi adamlarını partinin belediyelerine, teşkilatlarına, milletvekili kadrolarına soktuğunu, bunun partiye büyük zarar verdiğini söyleyip duruyorum. Çok uzun zamandır AK Parti'nin içine birileri tarafından sokulan ama milletin adamı olmayan bu birilerinin AK Parti'nin içinde olup yanında yer almadığını ve dahi sohbet ortamlarında AK Parti'ye, Cumhurbaşkanı'na küfrettiklerini, hakaret ettiklerini de çeşitli zaman dilimlerinde belgeleriyle ortaya koydum. Ama bunları söylemek bana ne kazandırdı? Yok, bir şey kazandırmadı, kaybettirdi. Hatta dediler ki ya sen AK Parti'ye zarar veriyorsun. Niye? Bunların üzerine örtmen lazım, kapatman lazım dedi. Niye kardeşim? Çünkü bundan parti zarar görüyor. Şimdi bununla ilgili şunu söyleyeyim. Ee, eğer ben C H P gibi, C H P'liler gibi bu yaşananların üstünü kapatacaksam o zaman AK Parti'nin C H P'den bir farkı olmuyor. O zaman ben gider C H P'yi desteklerim. Millet de AK Parti'ye oy vermez, C H P'ye oy verir. Biz AK Parti'yi ve AK Partilileri e, dilli ya da dilsiz şeytan olmaktan çekinen, haklıya haklı, haksıza haksız diyen bireyler olarak biliyoruz. AK Parti'nin bir Allah davasını güden bir parti olduğunu savunuyoruz. Dolayısıyla e, bu tür haksızlıkları, bu tür e, gayri ahlaki durumları eleştiriyoruz. Ben şahsım olarak eleştirmeye de devam edeceğim. Bir de hadi ben yazmadım kardeşim, hadi ben üzerini kapattım. Bunlar kendi kendine zaten patlıyor. Allah'ın öyle bir adaleti var ki e, hiçbir şey bu tür pislikler gölgede, karanlıkta kalmıyor. Bir gün ortaya çıkıyor. İşte meşhur pudracımız e, bir tıfıl lüks aracının içinde kokain çekerken yakalandı. İşin içinden bir sürü pislik çıktı. Bir sürü rezillik çıktı. Şimdi bütün Türkiye o bir kokaincinin üzerine AK Parti'yi adeta tekmeliyor. E be kardeşim, yazık değil mi ya? Bu partinin flamasını, bayrağını asabilmek için küfür yiyen, hakaret yiyen, sözle kamçı yiyen, e, ötelenen, e, yazın direklere tırmanarak e, o flamaları asan, mitingden mitinge koşan, gece yarılarına kadar çalışan, e, kışın donan, yağmurda ıslanan, yazın yanan o gençler orada dururken sen getirdin bir tane tıfılı, partiyle alakası olmayan bir tane tıfılı, bir tane yeni yetmeyi partinin içine soktun. Çok kısa sürede yukarılara da çıkardın. Ne oldu? Yani Bu insafsızlık, bu e, vicdansızlık, AK Parti'ye e, gönülden sevdalı olanların yüreğini burkan bu vicdansızlık, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a zarar veren bu vicdansızlığın hesabını şimdi kim verecek? Bu tıfılın hikayesini millete nasıl anlatacaksın kardeşim? Biliyorsunuz, bilmiyorsanız da ben size anlatayım. Bu tıfıl dediğim e, pudracı iki bin on üç iki bin on dört yıllarında, daha çocuk herhalde o yaşlarda, yani çok genç, bir otopazarında gelen giden arabaların fotoğrafını çekerek beş lira karşılığında hayatta tutunmaya çalışan birisi. Sonra ne oluyorsa oluyor, yerel seçimlerde, bir önceki yerel seçimlerde e, AK Parti Belediye Başkanı adayı Tahsin Babaş'ın sosyal medya işlerini yapmaya başlıyor, grafik işlerini yapmaya başlıyor. Sonra Tahsin Babaş Belediye Başkanı seçilince bir anda bu çocuğun yıldızı parlıyor. Çocuk yaşta olmasına rağmen, tecrübesiz olmasına rağmen ne amaçla olduğunu bilmediğimiz bir şekilde belediye başkanı alıyor bunu, taşeron kadrodan kendisine özel kalem müdürü yapıyor. Bu çocuk özel kalem müdürü olduktan sonra pudracı, adını anmaktan nefret ediyorum, midemi e, bulandırıyor. İsmi baktığında kıymetli bir isim ama neyse, bu çocuk özel kalem müdürü olduktan kısa bir süre sonra hop pizzacı dükkanının sahibi oluyor. Sonra yetmiyor, hop belediyenin bütün kırtasiye işlerini bu çocuk yapıyor. Şirket sahibi oluyor. Aniden durup dururken şirket sahibi oluyor. Belediyenin kalemidir, defteridir, kağıdıdır, şuyudur, buyudur, dergileridir falan bu çocuk yapmaya başlıyor. Sonra belediye başkanı nasıl bir cevher bulduğunu düşünüyorsa bu çocuğu alıyor, özel kalem müdürlüğü yetmiyor, kültür daire başkanı yapıyor. Bu arkadaş ondan sonra e, lüks arabalara binmeye başlıyor. Yani fiyatı iki üç milyon olan lüks arabalara binmeye başlıyor. E, daire sahibi oluyor, bilmem işte şirketler kuruyor. Şirketlere ortak oluyor filan falan. Bir anda böyle gencecik yaşında belediye başkanının gözü önünde, belki de belediye başkanının iddiaya göre yol vermesiyle bir anda zenginler kategorisine yükseliyor. Sonra millet AK Partili belediye başkanından çok şikayetçi. Seçimlerde belediye başkanı e, iktidardan düşüyor. Yerine M H P'li belediye geliyor. Bu arkadaşı kapı dışarı ediyorlar. Artık neyini görüyorlarsa orasını bilmiyorum. Bu arkadaş gidiyor Ankara'da kendine lüks bir rezidans satın alıyor veya kiralıyor. Ankara'da iş kovalamaya başlıyor. Sonra birileri yine Milletin adamını değil de kendi adamını partinin içine sokan birileri bu arkadaşı alıyor getiriyor. E, parti genel merkezinde Ar-Ge biriminin e, içine sokuyor. Şimdi bu arkadaşın Kastamonu'da görev yaptığı sırada Tahsin Babaş isimli e, belediye başkanına bazı dostları gidiyor, diyor ki ya bu çocuğun durumu nedir? Bu çocuğu bir araştır bak. Çok yanlış işler yapıyorsun. Bu partiye zarar veriyor, davaya zarar veriyor, bilmem şu bu. E, dinlemiyor belediye başkanı. Belediye başkanı ile ilgili size bir şey söyleyeyim. Ondan sonra tekrar pudracıya geleceğim. AK Parti Kastamonu'da niye seçimi kaybediyor? Onu size anlatacağım şimdi. Bu Tahsin Babaş denen belediye başkanı e, stadyumun karşısında, e, stadyumun önünde bir yer satıyor ve e, burasını Ankara'da bir firmaya rezidans ve otel yapılması konusunda anlaşıyor. Şimdi dikkatli dinleyin lütfen. Kaç kat diyorlar burası? Milletvekilleri bilmem şunlar bunlar soruyor. Ya buraya kaç kat izni verdin? Diyor ki on beş. Ya başkan burası on beş kat olmaz bilmem şu bu falan. Oluyor. on beş kat izni veriyor. Cumhurbaşkanı seçim döneminde Kastamonu'ya gidiyor. Bu binayı görüyor. Diyor ki ya bu binanın stadyumun karşısında ne işi var kardeşim diyor. Kaç kat izni verdin diyor belediye başkanına. Belediye başkanı diyor ki dokuz kat efendim diyor. dokuz kat. altı kattan fazlasını yapmayın. Yatay mimariye geçin. Bu binanın dokuz kat olduğunu görmeyeceğim diyor. Kastamonu'da mitingini yapıyor. Dönüyor Ankara'ya geliyor. Peki e, Kastamonulu arkadaşlar eğer mümkünse o rezidans denen yerin fotoğrafını bir çekip gönderirse bana, onu da buradan yayınlayacağım. İddiaya göre o rezidansın şu andaki kat sayısı kaç biliyor musunuz arkadaşlar? Cumhurbaşkanı'nın altı kattan fazla olmayacak dediği rezidansın e, yüksekliği kat sayısı kaç? on beş değil. Onu söyleyeyim de. Tam otuz kat. Bir binayla şehrin içine böyle gidiliyor. Cumhurbaşkanı'nın talimatı yere vuruluyor filan falan. Milletvekilleri gidiyor uyarıyor, partililer uyarıyor. Ne yapıyorlarsa pudracıdan vazgeçmiyor, inşaat rantından vazgeçmiyor. Sonra işte böyle AK Parti'ye zarar veren şeyler e, böyle böyle diğer belediyelerde bu işin içine katıp aslında niye AK Parti'nin zarar gördüğünü, nasıl zarar gördüğünü siz de hesaba katabilirsiniz. Şimdi e, Bir de tabii il başkanı var. Onun hakkında da çok iddia var. Yani o da en az pudracı gibi e, bölge sakinleri ve hatta bazı önemli isimler, ismi bende mahfuz, önemli isimler e, il başkanı ile belediye başkanının el ele verip Kastamonu'yu e, anladınız siz onu. E, kendi ikbal ve istikballeri için kullandığını söylüyorlar. Şimdi bu e, pudracıya gelince, pudracı araçta kokain içerken yakalandı. Kokaini arkadaşlarına temin ettiği söyleniyor filan falan. Şimdi arkadaşlar kokain meselesi e, bence bizim konuşabileceğimiz en son şey bile değil. Kullanıyor birileri. Çok çok şey değil. Yani devlet bunlarla mücadele eder. Ha bu pudracının e, öğrendiğime göre ev hapsi verilmiş. Bu ev hapsi de doğru bir ceza yöntemi değil. Bence dibine kadar e, araştırılmalı. Eğer gerçekten kokainmansa o zaman bir tedavi merkezine gönderilmesi lazım. Bu ayrı bir şey ama kokaini tartışmak gereksiz. Araştırmamız gereken, AK Parti'nin araştırması gereken şey şu. Bu çocuk Kastamonu Belediyesi'nde o genç yaşında kimsenin aklına gelmeyen bin bir fırıldakla nasıl bir anda geldi, belediye başkanının özel kalemi oldu, özel kalemken pizza dükkanını hangi paralarla açtı, sonra hangi lüks arabaları e, hangi paralarla aldı, o paraların kazancı nereden, e, sonra niye kültür daire başkanı oldu, kültür daire başkanı iken hangi ihalelere girdi, kime ne verdi, karşılığında ne aldı filan falan ve o milyon e, dolarlık denilen araçları hangi paralarla aldı? Şimdi bir kere daha başa döneyim. Evet kardeşim, sayıları azdır ya da çoktur. Onu konuşmuyorum ama birileri Allah şahittir ki milletin adamlarını değil, kendi adamlarını, pis işlerinde kullanacakları kendi adamlarını özellikle getiriyor, partinin içine sokuyor. Partinin içinde istediği gibi kullanıyor. Biraz sana biraz bana oğlum diyerek cebine paraları indiriyor ve böyle zenginleşiyor. Sayıları ne kadar? Çok mu az mı? Çok olduk, olduğunu sanmıyorum ama böyleleri var. Bence bu pudracının Kastamonu'daki ilişkileri, belediye başkanı ile ilişkileri, belediye başkanının, il başkanının, bu pudracının nasıl zengin olduğu, hangi inşaatlara yasal olmayan izinler verdikleri tek tek araştırılmalı.
<coughs> Hatta bu araştırma bütün belediyelere yayılmalı, bütün teşkilatlara yayılmalı. En küçük bir zenginleşmede, en küçük bir haksızlıkta Beytülmal'a dokunan eller kırılmalı ve Recep Tayyip Erdoğan'ın dünya genelinde verdiği mücadeleye zarar veren bu isimler partiden def edip, def edilip gönderilmeli. Eğer böyle olmazsa Z kuşağı diyoruz, Y kuşağı diyoruz, bilmem zıkkımın kökü diyoruz filan falan. Şimdi bunlara ya bu parti e, dava partisidir cümlesini anlatamazsınız. Dahası parti içinde bugüne kadar emek veren, Recep Tayyip Erdoğan dediğinde gözleri dolan, çığlık çığlığa benim liderim diyen, partinin içinde bugüne kadar yıpranan ama üvey evlat gibi dışlanan gençleri de bu partide tutamazsınız, kadınları da bu partide tutamazsınız. Onun için dün kaleme aldığım yazıda da dile getirdiğim gibi bu kokaincinin peşini ve ilişkilerini bırakmamak gerek. Eğer tamam partiden attık, bilmem şunu yaptık, bunu yaptık diyerek bu işin üzeri örtülürse, kapatılırsa inanın bu parti içinde pek çok kişinin zaman içinde böyle pislikleriyle ortaya çıkacağını e, ve bunun da partiye inancı olan kesimleri kızdıracağını, kıracağını ve küstüreceğini zaman içinde göreceğiz. Ha ben bu öz eleştiriyi yapıyorum ama bu AK Parti'de olan bir şey değil. Sakın ha bu videoyu izleyen C H P'liler falan falan da e, ya da diğer partililer bu video üzerinden AK Parti'ye fena çaktı demesinler. Bizim en azından AK Parti'deki yanlış yapan bir kişiyi eleştiren e, bir anlayışımız var. Bu söylediklerimin bin katı, hadi bin katı abartılı diyebilirsiniz, yüz katı pislik sizin içinizde de yaşanıyor. AK Parti'nin, e, AK Parti'yi savunanların güzel tarafı, biz bu tür pislikleri, bu tür haysiyetsizleri, bu tür pudracıları içimizde barındırmamak için her şeyi yapıyoruz. Siz sahip çıkıyorsunuz. E, bu konuda ağzınızı açarsanız e, size son birkaç ay içinde parti içinde yaşanan e, şiddet, cinsel taciz, tecavüz bilmem şu bu gibi pisliklerinizi tekrar hatırlatırım. Onun için bu video üzerinden bana saldırmayı e, düşünmeyin, zararlı çıkarsınız.